Başın sağ olsun.
Benim yüzümden oldu Polat Alemdar. Ben seni vermeyi düşündüm. Allah beni bununla imtihan etti. Durdur arabayı.
Bir terslik mi var?
Polat Alemdar. Çocuğum ellerinde. Çocuğa karşılık seni istiyorlar. Ama yapamam.
Yapacaksın. Yapacaksın. Yürü.
Ben imtihanı kaybettim.
Kaybedecek başka şeylerin de var. Onlar için mücadele etmen lazım.
Polat Alemdar. Kaç aydır mücadele ediyoruz. Baas yıkılmadı. Yıkılmayacak da.
Yıkılmayacak hiçbir zalim yok. Adaş, sana söz.